Merhaba hayran. Fenerbahçe'de olan her şeyden haberdar olmak ister misiniz? Ardından, ekibimizden günlük bilgiler almak için kanala abone olun ve bildirim zilini etkinleştirin. İyi seyirler ve şimdiden kanala yardımcı olmak için beğenilerinizi bırakın. Şimdi haberlere geçelim. Antrenmanlı Fener, 28 yaşındaki vatandaşlığa alınmış Portekizli bir oyuncuyla kalıcı olarak sözleşme imzalamasına izin veren sözleşme hakkını kullandı. Sözleşmenin süresini veya transferin değerini açıklamadıklarını belirtmekte fayda var. Sadece 5 maça çıkan ve bir gol dahi atamayan forvet, hemşehrisi Jorge Jesus'un ilk tercihlerinden biri olmadı. Fenerbahçe, 2022-23 sezonunun başında Fenerbahçe'mize kiraladığı PSV Eindhoven'dan Portekizli milli futbolcu Bruma'yı kadrosuna kattı. Sporting'de antrenman yaptıktan sonra Bruma'nın ilk yurtdışı deneyimi tam olarak Türkiye'de, İspanya, Almanya, Hollanda ve Yunanistan'ı da geçerek Galatasaray formasıyla oldu. Bildiğiniz gibi Fenerbahçe şu anda Türkiye Şampiyonası'nda rakibi ve lider Galatasaray'ın 4 puan gerisinde ikinci sırada. Hayranlar, Format Bruma ile gelen yenileme haberlerini beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Yorumlarda bana ne düşündüğünüzü söyleyin, kanala abone olun, bu haberi diğer hayranlarla paylaşın ve videoyu beğenin, yakında daha fazla haberle döneceğim.